Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video çekeceğiz. İnşallah. Evet arkadaşlar, birinci bölümün yeni bölümüne hoş geldiniz. En son şuradan neyi kesmiştim videoyu. on dakikadan e, üstü şey yapamadığım için. Bak bak burası da iyi olur yalnız. on dakika üstü video çekemediğim için arkadaşlar mecburen kapatmak zorunda kaldım videoyu derken ben buraya bir şekilde çıkmam lazım yalnız. Nasıl çıkacağız? Şu şekilde çıkabiliriz bak şöyle. Hop. Ya, neyse vazgeçtim, çıkmayacağım. Buraya bir tane gelincik düşmüş arkadaşlar. Hayır. Gece oluyor arkadaşlar. Yaratıklarla mı savaşalım? Evet evet yaratıklarla savaşalım. Canavar avcısı şeyimizi de tamamladı sen. <coughs> Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her şey sizler için derken bakın Yunus balon nasıl şey oldu, zıpladı. Arkadaşlar Muhammed Ali Balcı kanalımız da var. Oraya da abone olabilirsiniz. YouTube'da aratıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Oha, iskelet var. İskeletlere hiç girmeyeceğim şimdi. O değmedi hiçbirinin şeyi. Allah, küçük zombi geliyor. Şuraya gireyim gelsin. Gel küçük zombi. Dur bak, birbirlerine kırdıracağım. Patla. Şu küçük zombi havaya uçur. Canı hiç yok. Canın yok küçük zombicik. Gelsene. Aa, aa. Tamam tamam, gelme gelme gelme. Gelme lan. Lanet zombi. Koş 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 topukla. İşte orada bir şeyler var. Köy çıksa arkadaşlar karşıma çok güzel olacak. Ah, çok canım gitti. O mantarın üstündeler. Bir troll yapmam yok mu benim bunlara? Var bence. Kaç kaç kaç. Oradaki ışık kaynağına gideceğim. Nasılsa örümcekler şeyle saldıramıyor bu ışıkla. Geliyor vallahi ruh hastası. Ah be. Neyse yine de güzel. Neyse ki o ruh hastası şeylerden kurtulabildik derken bir, bir sürü koyun var. Çok güzel. Ben artık yatağımızı da yapıp yatabileceğiz.
Bir, iki, ikili yatak yapacağım arkadaşlar. İkili yataklar daha da hoşuma gidiyor. Üç oldu. Dört. Beş. Haydi bir tane daha beyaz yün derken bulduk. Şunları ben bir alayım. Artık size baltamla saldıracağım lan. Bak. Birisinden uğraşırken diğeri beni arkalıyor. Gel lan. Oha oha oha. Kaçmam lazım. Aa, şimdi de bir de bu başımıza çıktı. Enderman. Ondan Ender incisini almam lazım. Nasıl alacağım? Bak bak bak. Racon kesmeye mi geliyorsunuz lan? Emmoğulları. Racon kesmeye geliyorlar. Tamamdır. Ormanın içine doğru kaçalım haydi. Kalkan yapsam çok iyi olacak. Oha ama. Gece olmasını da bu yüzden sevmiyorum ya. Yaratıkla doluyor her taraf. Sırret. Şunu, şunu kesmemiz yeter bence. Yerde güzel güzel çiçekler var. Güne bakan çiçeklere. Ay tam tepede. Nasıl geliyordu lan o? Allah küçük meret geliyor. Böyle. Asla kendimi sana teslim etmeyeceğim. Canı kalmamıştı yalnız. Dur şundan şunu yer değiştirelim. Burada bütün zombiler. Bu sefer de şuradaki tepelik arazilere gideceğim veya ne yapalım? Evet, bölüm başlarında buradan şey almıştık. Evet arkadaşlar, tekrardan söylüyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Abone olup like attığınız sürece yirmi abonede bir, bir duyurum var. Kaçırmak istemezsiniz sanırım. Bir arkadaş ile ikili oynayacağım. Benim de kaçtım yalnız. Bir arkadaş ile ikili oynayacağım arkadaşlar. yirmi aboneye ulaştım mı?
Abone olarak kendinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Abone olursanız o arkadaşıyla ben ikili oynayacağım. O ilk abonemle. İkinci abonemle de oynayabilirim. Fark etmez. Fakat arkadaşlar dediğim gibi ben sözümde dururum. İlk abonemle oynayacağım. Evet. Lav gördüm orada. Arkadan kovalıyorlar beni. Lavın kenarında duracağım. Geleni direkt öldüreceğim. Oğlum hani aydınlıkta saldıramıyordunuz? Gel gel. Bir daha gel. Bir daha göster. Heh. Nasıl yapacağız şimdi? Şuraya zıplamam lazım. Bu arada şuradaki örümcekten intikamımı alacağım. Neden ben lan? Neden beni kovalıyorsunuz? İp de lazım yalnız. Şöyle bir şey yapalım mı? Tezgah yapacağım. Dokuma tezgahı güzel. Flamalar yapabiliriz bu sayede. Lav var. Yetişebilir miyiz suya? Yetiştik. Gelin lan. Hmm. Hmm. Öldürdüm bayağı. Evet. Evet. Videodayım, videodayım. Evet, görüşürüz.